Arkadaşlar merhaba. Sevgili öğrenciler, L G S'ye hazırlanıyorsunuz, fen bilgisini öğrenmek istiyorsunuz. Ben de size fen bilgisini öğrenme noktasında yardımcı olmaya çalışacağım. Bütün e, konuları e, video şeklinde çekip anlatmak istiyorum. İnşallah beni takip eder, bu videoları izler ve fen bilgisini daha rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Bizim birinci ünitemizin adı Mevsimler ve İklim. İlk konuysa mevsimlerin oluşumu sevgili öğrenciler. Biz mevsimlerin oluşumunu anlatacağız ama sizlerin dünyanın şeklini ve dünyanın hareketlerini çok iyi biliyor olmanız lazım. Dünyamızın şekli üstten ve alttan bastırılmış, ortası şişmiş özel bir şekil. Biz buna, bu özel şekle kısaca geoid adını veriyoruz arkadaşlar. Dünyamızın şekli geoid. Bunun dışında dünyamızla ilgili bazı kavramları daha bilmeniz gerekiyor. Hemen onları anlatmaya geçiyorum. Beyaz çizgisiz bir kağıt aldım. Onun üzerine dünyamızı koydum. İlk etapta belki çok net bir şeyler göremeyeceksiniz ama her şey yavaş yavaş oturacak sevgili öğrenciler. Bizim dünyamız uzayda e, güneşin etrafında belirli bir yolu izleyerek dönüyor. Ben şimdi bu yolu ne yapıyorum? Şöyle çizmeye çalışıyorum yeşil renkli kalemimle. Dünyamızın güneş etrafında dönerken izlemiş olduğu bu yola, bu düzleme biz yörünge düzlemi diyoruz sevgili öğrenciler. Yörünge düzlemi. Dünyamızın tam ortasından geçtiği düşünülen yörünge düzlemine dik bir doğru parçası çiziyorum. Biz buna yörünge ekseni adını veriyoruz. Etrafında dönülen doğru parçalarına eksen diyebiliriz arkadaşlar. Yörünge eksenini turuncuyla, yörünge düzlemini ise yeşille çizdim. Devam ediyorum. Bizim dünyamızın kuzeyde en uç noktasına ise Kuzey Kutbu dendiğini biliyorsunuz. Peki güneydeki en uç noktaya ne adını veriyorum? Güney Kutbu. Ben şimdi ne yapıyorum? Gerçekte olmayan kuzey ve güney kutbundan geçen bir çizgi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bir doğru parçası. Bu doğru parçası dünyanın ortasından da geçiyor. Onu da maviyle gösterdim. Beni çok ilgilendiriyor bu maviyle çizmiş olduğum doğru parçası. Dikkat et, kuzey kutbundan, dünyanın ortasından ve güney kutbundan geçiyor. Dikkatli bir şekilde takip etmeye devam et. Biz buna ne adını veriyoruz? Arkadaşlar biz buna dünyamızın ekseni ya da dünyamıza yer de diyebiliriz. Yer ekseni diyoruz. Ama kitaplar dünya ve yer eksenini çok fazla kullanmıyor. Buna Dönme ekseni adını veriyor. Bu daha çok kullanılıyor. Arkadaşlar dönme ekseni niye deniliyor? Bizim dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. Bu yüzden gündüzleri sabah güneş doğudan doğuyor. Gece ise batıdan ne yapıyor? Batıyor. Hangi eksen etrafında dönüyor? Turuncu eksen etrafında mı? Mavi eksen etrafında mı? Çok kolay. Dönme ekseni olarak biz hangisine? Maviye dedik. O zaman bizim dünyamız batıdan doğuya doğru mavi renkte göstermiş olduğum dönme ekseni etrafında ne yapıyor? Dönüyor arkadaşlar. Peki <clears throat> başka neleri bilmemiz gerekiyor? Bir de bizim dünyamızın tam ortasından geçtiği düşünülen, gerçek olmayan sanal bir çizgi, sanal bir düzlem, sanal bir doğru parçası var. Dünyamızı iki eşit parçaya bölüyor. Onu da kahverengiyle çiziyorum. Biz buna ne adını veriyoruz? Ekvator adını veriyoruz. Eğer bunu bir düzlem olarak kabul edersek buna ekvator düzlemi ya da ekvatoral düzlemde ne diyebiliriz? Bir de sosyal bilgiler dersinden öğrendik. Enlemler var, boylamlar var. Bunları biliyoruz. Enlemler enine, boylamlar dikine çizilen çizgiler. Dünyamızın üzerinde enlem ve boylamlar belli sayıda bulunuyor. Şimdi ben ne yapıyorum? Şunu da söylemek istiyorum. Ekvator dünyamızı iki eşit parçaya böldü. Peki dünyamızın ekvator çizgisinin üzerinde kalan parçasına ne adını veriyoruz? Biz kuzey yarımküre diyoruz. Kuzey yarımkürede bir enlem beni çok fazla ilgilendiriyor. Döndüğü için dünyanın etrafında buna dönence diyorum. Onu da şu şekilde maviyle çizmek istiyorum. Bu dönencemizin adı çok önemli. Bunun adı yengeç dönencesi. Peki devam ediyorum. Ekvator dediğimiz çizginin altında kalan dünyayı iki eşit parçaya bölmüştü kahverengi çizgi. O alana ne adını veriyorum? Güney yarımküre diyorum. Güney yarımküre. Arkadaşlar güney yarımkürede de bir dönence var, bir enlem var. Bu da beni çok fazla ilgilendiriyor. Onu da yeşil renkli kalemimle çizeyim. Bu dönencemizin adı da Oğlak dönencesi arkadaşlar. Oğlak dönencesi. Şimdi çok fazla kavram varmış gibi geliyor ama o kadar fazla kavram yok. Kavramlar neler? Çok kısa bir şekilde üzerinde duralım. Yörünge düzlemi. Sonra ne yaptık? Yörünge eksenini çizdik. Sonra ne yaptık? Kuzey ve güney kutbundan geçen dönme eksenini çizdik. Sonra ne yaptık? Kuzey ve güney yarımküreyi gösterdik. Kuzey yarımkürede bir dönence var. Adı yengeç. Güney yarımkürede ise oğlak dönencesi var. Turuncu renkli çizmiş olduğum eksen yörünge ekseni, maviyle çizmiş olduğum dönme ekseni arasında bir açı olduğunu görüyorum. Ben bu açıyı da şu şekilde size gösteriyorum. İşte şurada bir açı var sevgili öğrenciler. İşte.
Arkadaşlar bu açıyı ölçmüşler. Bu açı yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Dakikayla açı gösterilir mi? Tabii ki gösterilir. Nasıl gösterilir? Onu da anlatalım. altmış derece, düzeltiyorum, altmış dakikaya biz bir derece adını ne yapıyoruz? Veriyoruz. Şimdi otuz derece o zaman otuz dakika yarım derece olabilir. O zaman ben yirmi üç derece yirmi yedi dakikaya kısaca yirmi üç buçuk derecede diyebilirim. Yani dünyamızın yörünge ekseni ile dünyamızın dönme ekseni arasında bir açı mı var? Evet. Dünyamızın etrafında dönmüş olduğu eksen eğik mi? Uzay boşluğunda bu şekilde mi duruyor? Evet. Bu eğiklik yirmi üç buçuk dereceyle mi ifade ediliyor? Evet arkadaşlar. Bazen bazı sorularda şuradaki açı da bizim karşımıza ne yapabiliyor? Gelebiliyor. Ee, burası doksan derecelik bir açı. Bu açıyı bulacak olursak doksandan yirmi üç derece yirmi yedi dakikayı ne yapmamız gerekiyor? Çıkartmamız gerekiyor. O zaman altmış altı derece otuz üç dakika kalacaktır sevgili öğrenciler. <clears throat> Yine bir şey dikkatimi çekiyor. Biz dünyamızın dönme ekseni ile yörünge ekseni arasında yirmi üç buçuk derecelik açının olmasına dünyamızın dönme eksen, eksen eğikliği, kısaca eksen eğikliği adını veriyoruz. Yani dünyamızın dönme ekseni eğik arkadaşlar. Bu açı yirmi üç buçuk derece ile ifade ediliyor. Yörünge düzlemi ile, dikkat edin, yörünge düzlemi yeşildi. Devam ediyorum. Dünyamızın dönme ekseni dik değildir, üst üste çakışık da değildir. Dik olmaması, üst üste olmaması eksenin eğik olduğunu da anlatır. Yani şu şekilde, şu gördüğünüz mavi ile yeşilin üst üste olmaması, aralarındaki açının doksan derece olmaması dünyanın dönme ekseninin eğik olduğunu da ifade edebilir. Bazı kitaplar böyle söylüyor bunu. Dünyamızın yörünge düzlemi ve dünyamızın dönme ekseni üst üste değildir. Birbirlerine dik de değildir. Çünkü eksen eğiktir arkadaşlar. Bu şekilde de ifade edilebilir. Peki dünyamızın dönme ekseninin eğikliğinin yarattığı en büyük sonuç ne? Biz bu sonuçları daha sonra konuşacağız. Güneşten gelen ışınlar dünyamıza yıl boyunca belirli bir bölgesine belli açılarla çarpıyorlar. Ve bu açılar sürekli ne yapıyor? Değişiyor. Bu açılar sürekli değiştiği için eksen eğikliğinden kaynaklanıyor bu. O bölgede farklı sıcaklıklar meydana geliyor. Yani bir yere çarpan açının sürekli değişmesi <clears throat> o bölgedeki sıcaklıkların ışınlar çarptığı için değişmesine mi yol açıyor? Evet, değişmesine yol açıyor. Zaten eksen eğikliğinin en önemli sonucu sevgili öğrenciler, dünyamıza gelen ışınların çarpma açılarının belirli bir bölgede yıl boyunca sürekli değişmesidir sevgili öğrenciler. Peki açılarla ışınların çarpmış olduğu yüzeylere çarpma açılarıyla ne gibi bağıntılar kurulabilir? Şimdi bunlar üzerinde durmaya çalışalım. Arkadaşlar bir tane yüzey Bir tane yüzey düşünelim. Işık kaynağından çıkan ışık ki biz bunlara ne adını veriyoruz? Işınlar diyoruz sevgili öğrenciler. Işınlar oklarla gösteriliyor. Şimdi yüzeye gelen çarpan ışınlara bir dikkat edelim. Bu ışınlar nasıl çarptılar yüzeye? Bence dik çarptılar. Dik. Nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. Şurası dik. Dik dik geldiler. Biz diki doksan dereceyle de ifade edebiliriz. Yani bizim kitaplarımızda şöyle anlatılıyor. Işık kaynağından çıkan ışın ki güneşten çıkan ışınlardan bahsediyoruz. Dünyamıza gelip çarpıyorlar. Bu ışınlar doksan derece dik çarptıklarında biz bu açılara kısaca büyük açı adını veriyoruz. Unutmayın. Işınlar bir yüzeye doksan derece çarparsa, dik çarparsa, doksan dereceye yakın açılarla çarparsa biz bunlara büyük açı adını veriyoruz. Peki bu şekilde çarptığında ne oluyor? O yüzeyde aydınlanan alana bakıyorum. Aydınlanan alan bu kadar arkadaşlar. Çok geniş bir alan aydınlanmıyor. Dar bir alan aydınlanıyor. Peki dar bir alan aydınlandığını düşünelim. Burada kendime bir nokta seçiyorum. Bu nokta ne olsun? Bu nokta birim yüzey olsun. Birim alan olsun sevgili öğrenciler. Şimdi bir sürü ışın geldi. Dar bir alana çarptı. O noktaya düşen ışınların miktarını düşünelim. Bence çok fazla ışın düşecektir o noktanın üzerine. O zaman ben bunu nasıl ifade ediyorum? Birim yüzeye düşen ışık miktarı bu durumda fazla oluyor. Yani çok oluyor. Onu da bir okla anlatıyorum. Peki bu ışınlar ne getiriyorlar? Arkadaşlar ısı getiriyorlar. E bunun sonucunda ne oluyor? Bunun sonucunda o bölgede, o dar alanda sıcaklıklar yüksek oluyor. Sebebi ısı enerjisinin fazla olması. Sebebi birim yüzeye düşen ışık miktarının fazla olması. Burada görmüş olduğunuz çalışma bize bir sürü bilgi aktarıyor. Israrla söylüyorum, unutmayın, çok önemli. Işınlar bir yüzeye doksan derece dik büyük açılarla çarptıklarında aydınlanan alan küçük olur, dar olur. Aydınlanan alan küçük olduğunda o alanın bir noktasına birim yüzeyine düşen ışık miktarı fazla olur, çok olur. Bu da o bölgedeki sıcaklıkların yüksek olmasına yol açar. Biz bunu nerede görüyoruz? Arkadaşlar yıl boyunca genelde ekvator ve çevresinde güneşten gelen ışınlar doksan derece dik ya da dike yakın açılarla, büyük açılarla düşer ve çarpar. Bu yüzden ekvator ve çevresi sıcaklıkları her zaman yüksek olan bölgelerdir. Bu arada dünyanın bütün bölgelerinde unutmayın, bütün mevsimler yaşanır. Ama ekvatora yakın ve ekvator çevresindeki bölgelerde mevsimler daha sıcak geçer. Bunun sebebi bu bölgeye gelen güneşten gelen ışınların yıl boyunca büyük açılarla gelmesidir. Peki bir yüzeye gelen ışınlar bu şekilde olmasaydı, nasıl olsaydı? Eğik olsaydı. Yüzeyimi koydum. Işınları bu sefer nasıl gönderiyorum? Eğik gönderiyorum. Arkadaşlar çarpma açılarına bakın, çarpma açılarına bakın. Eğik olduğunu da görün. Eğik bir şekilde geldi. Peki biz eğik açılarla bir yüzeye ışık kaynağından çıkan ışınlar çarptığında biz bunlara doksan dereceden küçük ya da kısaca nasıl? Küçük açılar diyoruz. Şu an bir yüzeye gelen ışınlar sevgili öğrenciler eğik açılarla ne yaptılar? Çarptılar.
Yani doksan dereceden küçük, yani küçük açılarla çarptılar. Bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Aydınlanan alan fazla oluyor sevgili öğrenciler. Aydınlanan alan fazla olunca ne oluyor biliyor musunuz? Bu alan üzerinde yine kendime bir nokta seçiyorum. Işınlar dağıldığı için, aydınlanan alan geniş olduğu için o bir noktaya düşen ışık miktarı, yani birim yüzeye düşen ışık miktarı az oluyor sevgili öğrenciler. Bunun sonucunda bu yeşille gösterdiğim aydınlık alanda sıcaklıklar az oluyor, düşük oluyor. Isı enerjisi dağılmış oluyor. Arkadaşlar ısrarla söylüyorum, unutmayın. Eğik doksan dereceden küçük açıyla ışınlar bir yüzeye çarptığında aydınlanan alan büyük olur. Aydınlanan alan büyük olduğunda o alan içerisindeki bir nokta, yani birim yüzey, yani birim alana düşen ışık miktarı ne olur? Az olur. Bu da sıcaklıkların düşük olmasına yol açar. Şimdi bir etkinlikle bunu anlamaya çalışalım. Israrla söylüyorum. Arkadaşlar etkinliği beraber dolduralım ve bilgilerimizi tekrarlayalım. Işınlar bir yüzeye geldiler. Bu şekilde çarptılar. Biz buna ne diyoruz? doksan derece diyoruz. Ne diyoruz? Dik diyoruz. Kısaca ne diyoruz? Büyük, büyük açı diyoruz sevgili öğrenciler. Peki birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı ne oluyordu böyle olduğunda? Fazla oluyordu, büyük oluyordu, çok oluyordu. Peki bu yüzden ısı enerjisi ne oluyordu? O da çok oluyordu, fazla oluyordu ve sıcaklıklar yüksek oluyordu. Israrla söylüyorum, bakın bu çok, bu çok, bu da çok. Açı büyük, enerji fazla, sıcaklık fazla. Aydınlanan alan ters orantı sevgili öğrenciler. Hep diğerleri doğru orantıydı. Hep aynı şekilde açı büyükse hepsi büyüktü, fazlaydı. Aydınlanan alansa arkadaşlar dar oluyor ve küçük oluyor sevgili öğrenciler. Peki devam ediyorum. Işınlara bakıyorum. Işınlar eğik açılarla geldiler. Aa, biz buna eğik diyorduk. Biz buna ne diyorduk? doksan dereceden küçük diyorduk. Biz buna ne diyorduk? Kısaca küçük açı diyorduk. Bir yüzeye küçük açıyla çarparsa birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı az oluyor sevgili öğrenciler. Bu yüzden ısı enerjisi az oluyor ve sıcaklıklar da düşük oluyor, yüksek olmuyor. Aydınlanan alan ise geniş oluyor, büyük oluyor. Aydınlanan alan büyüktür diyorum. Lütfen ok işaretlerine dikkat et. Arkadaşlar burada açının küçük olduğunu görüyorsun. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarının az olduğunu görüyorsun. Isı enerjisi ve o bölgedeki sıcaklıkların az olduğunu görüyorsun. Aydınlanan alanın ise ne olduğunu görüyorsun? Büyük olduğunu görüyorsun.
<clears throat> Kutuplar ve çevresine işte arkadaşlar bu şekilde düşüyor ışınlar. Kutuplar ve çevresine eğik açılarla düştükleri için yıl boyunca kutuplar bütün mevsimleri daha soğuk yaşıyor. Ekvator ve çevresine ise böyle düştüğü için bütün mevsimleri daha sıcak yaşıyorlar. Peki biz bunları gün içerisinde hangi zaman dilimlerine benzetebiliriz? Bu öğle saati. Işınlar dik bir şekilde geldiler ve çarptılar. Böyle olunca ne oluyor? Işınlar dik bir şekilde çarpınca sevgili öğrenciler daha sıcak oluyor. Öğle saati o yüzden sıcak. Peki sabah ve akşam üzeri ise ışınlar eğik açılarla çarpıyorlar. Böyle olunca ne oluyor? Sıcaklıklar düşük oluyor. Hiçbir şey hatırlayamıyorsan bunları hatırlamaya çalış. Bir de hiçbir şey hatırlayamıyorsan tek bir şeyin ışınların çarpma açılarıyla ters orantılı olduğunu unutma. Aydınlanan alan. Açı büyükse aydınlanan alan küçük. Arkadaşlar açı küçükse aydınlanan alan büyük. Geriye kalan her şey açıyla doğru orantılı. Bunu unutma. Bununla ilgili deney düzenekleri de soruluyor. Ee, beraber bir deney düzeneği üzerinde konuşalım. Olayı belki daha iyi anlarız. Bu arada deney yapan insanların aklına sorular gelir. Buna ne denir? Araştırma sorusu. Ne gelmiş aklına? Birim yüzeye düşen ışık miktarı artarsa sıcaklık artar mı? Böyle bir soru gelmiş. Peki bu soruya cevap veriyoruz. Biz buna ne diyoruz? Hipotez diyoruz. Hipotezler, varsayımlar doğru olmak zorunda değil. Cevabı veriyor. Birim yüzeye düşen ışık miktarı artarsa sıcaklık artar. Azalır da diyebilirdi. Şimdi ben bu araştırma sorusu ve hipotezi daha farklı şekilde kurabilirim. Birim yüzeye düşen ışık miktarı yerine ışınların yüzeye çarpma açıları artarsa sıcaklık artar mı diyebilirim. Hipotezi de ışınların çarpma açıları artarsa sıcaklık artar şeklinde de kurabilirim. Çünkü birim yüzeye düşen ışık miktarını o yüzeye gelen çarpan ışınların yüzeye çarpma açısı ne yapıyor? Değiştiriyor. Daha sonra sıra hipotezimin doğru olup olmadığını anlamaya geliyor. Ne yapıyorum? Deney yapacağım. İki tane düzenek kuruyorum. Daima iki tane düzenek kurulur. Bu düzeneklerde araştırma sorusu ve hipotezde sıcaklığı etkileyen hangi faktör nasıl etkiler onu merak ettiğim için o faktörü değiştirmem lazım. O zaman ben kurmuş olduğum düzeneklerde neyi değiştireceğimi araştırma sorusu ve hipotezimden görebilirim. Birim yüzeye düşen ışık miktarı artarsa sıcaklık artar. Ha, o zaman birim yüzeye düşen ışık miktarını değiştireceğim. Peki birim yüzeye düşen ışık miktarını değiştirmek istiyorum ben. Nasıl değiştirebilirim? Arkadaşlar tabii ki ışınların yüzeye çarpma açılarını değiştirmem lazım. Bunu nasıl yapacağım? İki tane düzenek kuruyorum. Bir, dünya modeli kullanıyorum. İki düzenekte bunlar özdeş. Başka el fenerleri kullanıyorum. El fenerleri kullanıyorum. Bunlar da özdeş. Arkadaşlar birinci düzeneğim ve ikinci düzeneğimde bunları kurduktan sonra iki dakika el fenerlerini çalıştırıyorum. El fenerleri çalıştı. Birinci düzenekte dikkat et. Işınlar nasıl çarpıyorlar ve ne kadarlık bölgeyi aydınlatıyorlar. Ne kadarlık bölgeyi aydınlattılar. Dikkat et. İkinci düzenekte ise el fenerini biraz eğik tutuyorum. Onu da iki dakika çalıştırmıştım. Aydınlanan alana dikkat et. Sanki biraz daha arttı. Dikkat ediyor musun? Ve daha sonra iki dakikanın sonunda ben bu bölgelerdeki sıcaklık değerlerini tekrar ölçüyorum. Başlangıç sıcaklıkları aynıydı. iki dakika sonra ölçtüğümde birinci düzenekteki sıcaklık artışının daha fazla olduğunu görüyorum. Göndermiş olduğum ışık miktarları düzeneklerde aynı. Başlangıç sıcaklıkları da aynıydı ama son sıcaklık burada daha fazla oluyor. Mesela örnek veriyorum. on derece on dereceydi. iki dakika sonunda bu yirmi santigrat dereceye, bu ise on beş santigrat dereceye ulaştı. Bunun sıcaklık değişimi yirmi eksi on, on santigrat derece, bununsa beş. Buradaki sıcaklık değişimi daha fazla oldu. Sonra kendime soruyorum. Buradaki sıcaklık değişiminin daha fazla olmasının sebebi ne? Işınların yüzeye çarpma açıları. Onlara bakıyorum daha büyük, daha dik. O zaman ben sonuç olarak şunu söylüyorum. Benim hipotezim doğru. Çünkü birim yüzeye düşen ışık miktarı, yani ışınların çarpma açıları artarsa sıcaklık ne yapar? Artar diyorum. Bir de şunu asla unutmayın. Kurmuş olduğunuz bütün düzeneklerde bir bağımsız değişken, iki bağımlı değişken, üç sabit tutulan kontrol edilen değişkenler vardır. Ve daima bunlar size sorulur. Arkadaşlar kurmuş olduğunuz düzeneklerde farklı olan neyse o sizin bağımsız değişkeninizdir. Ya da şöyle anlatılır. Bir düzeneği kurdum. İkinci düzeneği kururken ben neyi değiştiriyorsam o benim neyimdir? Bağımsız değişkenimdir. Veya şöyle düşünebilirsin. Araştırma sorusu ve hipotezde sıcaklığı etkileyen hangi faktörden bahsediyorum? O benim bağımsız değişkenimdir. Arkadaşlar birim yüzeye düşen ışık miktarından bahsediyorum. İki düzenekte de birim yüzeye düşen ışık miktarları farklı. O zaman birim yüzeye düşen ışık miktarı benim bağımsız değişkenimdir. Peki ben birim yüzeye düşen ışık miktarı yerine ışınların yüzeye çarpma açısı diyemez miyim? Işınların gerçekten burada çarpma açıları, yüzeye çarpma açıları büyük, burada küçük. Onu da söyleyebilirim. Peki bağımsız değişkenin etkilediği bağımlı değişkendir. Bak ısrarla söylüyorum. Deney yaptınız. Bağımlı değişkeni düşünüyorsunuz şimdi o zaman. Arkadaşlar ışınların yüzeye çarpma açılarının değişmesi, birim yüzeye düşen ışık miktarının değişmesi neyi değiştirdi? O bölgelerde ortaya çıkan ısı enerjisi miktarını ya da son sıcaklığı ya da sıcaklık değişimini değiştirdi. Sen kısaca ısı enerjisi miktarı diyebilirsin. Peki sen bu deneyin sonucunu değiştiren hangi faktörleri sabit tuttun, aynı tuttun iki düzenekte? Gönderilen ışık miktarını sabit tuttun. Bu da deneyin sonucunu, yani ortaya çıkan sıcaklık değerini etkiler. Peki sen buradaki gönderdiğin ışık miktarlarını iki düzenekte aynı tutmak için ne yaptın? Özdeş el feneri kullandın ve onları eşit süre ne yaptın? Çalıştırdın. Yani ışık kaynakları ve ışığın gelme süresi, yani kısaca gönderilen ışık miktarı bizim neyimizdir? Sabit tuttuğumuz, kontrol ettiğimiz değişkendir. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız.
Aynı zamanda bir sonraki videolarımda yine görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.